Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yayında bazı kadınların ikiyüzlülüğünden bahsedeceğiz. Özellikle modern toplumda e, sergiledikleri ikiyüzlü tavırdan bahsedeceğiz. Önce videoyu izleyelim, ondan sonra üzerine konuşalım. Ben arada yine durduracağım tabii.
Sen erkekle bir yere gidip para ödemez misin?
Ay, yok.
Hiç ödemedin mi?
Hiç ödemedim. Hayır, niye öde? Yani ödesin o, onun, yani ben onu tabii ki de misyonu olarak görüyorum. Bir kadını yemeğe
Dikkat edin arkadaşlar, misyonu olarak görüyorum. Yani öderse iyi olur değil. Direkt görevi, yani o erkek bunu yapmalı. Bu şu demek. Ben ilişkide birlikte olduğum erkekten beta öder vasıfları bekliyorum. Ne olursa olsun bunu yapmasını istiyorum. Ve genellikle bu tarz tavırlar biliyorsunuz otuz yaşın üzerinde geçmiş kadınlarda daha fazla oluyor. Ki bu abla da otuz yaşını geçmiş, yani gördüğünüz üzere yüzünden belli. Hatta belki kırk yaşında, bilmiyorum. Ee, ve haliyle diyor ki ben işin beta öder tarafıyla, yani bana önce güven sağlayacak diyor. Bana önce sağlayıcılık verecek diyor. Benim ilk baktığım kriter diyor arzu değil diyor. Yani o onun ne kadar e, ateşli bir erkek olduğu değil diyor. Neyse bunu yorumlayacağız. Şunu bitirelim de önce.
çıkarmanın da bir kültürü vardır. Ben o paranın belki on katını evet ödeyebilecek gücüm var. Çalışıyorum, kazanıyorum Allah'a şükür. Bu benim hani paramın olmamasıyla alakalı bir şey değil. Ben onu kadına saygı olarak görüyorum. Sen bir yemeğe çıkartmayı
Kadına saygı olarak görüyormuş. Devam edelim.
teklif etmişsin. Bir de benden öde diye istiyorsun diyor.
O zaman kadınlara hesap ödeten erkekler saygısız mı?
Yani şöyle, saygısız mı değil, eril dengesini kaybetmiş.
Sen erkek
Evet arkadaşlar, video böyleydi. Çok güzel. Eril dengesini kaybetmiş erkek. Gerçekten mi? Yani çok yakışıklı bir adam gördün diyelim. Bir kadın için konuşuyoruz tabii. Yok, çok yakışıklı bir adam gördün. Onunla takılıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki hesabı öde. Hesabı ödemezse sizce o kadın bu adamla yatmayacak mı? O çok seksi, çok beğendi adamla yatmayacak mı? Ee, kadınlar işlerine geldiği zaman sizin yaptıklarınızı, yani erkeğin sağlayıcılık özelliğini, güvenlik özelliğini eril denge olarak görüyor. Yani o güvenlik vasıflarını erkekten bekliyor. Fakat işine gelmediği zaman işin içine eşitliği koyuyor. Diyor ki her şey eşit olmalı. Ne bileyim işte evde her şeyi bölüşmeliyiz. Yemek eşit yapılmalı. Ev işleri eşit bölüşülmeli. Ama ben kendimden çok daha üstün bir erkeği tercih ederim. Yani eril dengesini kaybetmemiş, her türlü ödemeyi yapma gücü olan bir erkekle birlikte olurum. Ben on katta kazansam ondan fazla o erkekten bu vasıfları beklerim diyor. İlk buluşmada yemeğe çıkartıyorsanız bu beta stratejisidir arkadaşlar. İlk buluşmada kadınlar yemeğe çıkartılmaz. Eğer bunu yapıyorsanız Kadının sizi test etmesi için ona fırsat veriyorsunuz. Yani onay arayışındasınızdır. Onay arıyorsunuz demektir. Yani bunu genişleteceğiz ama onay vermesi gereken sizsiniz. Maalesef arkadaşlar günümüzde böyle bir sorun var. Yeri geldiğinde siz eril dengesini korumanız gereken, geleneksel masküleniteyi korumanız gereken erkek oluyorsunuz. İşlerine gelmediği zamansa maalesef toksik oluyorsunuz. Toksik ataerkil birey oluyorsunuz. Ya kahrolsun erillik oluyorsunuz. Bunu şöyle de değerlendirebiliriz arkadaşlar. Aslında yani özellikle kırmızı hap lensiyle baktığımız zaman roller. Şimdi biz kadın ve erkek rollerini savunuyoruz. Ee, kadınların belli şeyleri yapmasını, erkeklerin belli şeyleri yapmasını savunuyoruz. Bunda problem yok. Eğer bu kadın gerçekten dişil niteliklere sahipsen diyor ya eril denge falan. Gerçekten dişil dengesi varsa bu kabul edilebilir bir söylem. Ama her durumda e, bütün masrafı erkeğin de ödememesi gerekiyor. Eğer e, bütün her şeyi, ilk yemekten bahsetmiyorum, ilerleyen zamanlardan bahsediyorum. Erkek ödüyorsa siz beta ödersiniz arkadaşlar. O kadın tarafından kullanılıyorsunuz demektir. Ama bunun harici tabii ki de sen dişil bir yaratılıştasındır. Buradaki jargona göre konuşuyorum. Yani ya da kırmızı hap lensleriyle feminen niteliklere sahipsindir. Gerçekten kırmızı alarmların yoktur. Yatırıma değer bir kadınsındır. Cinselliği de sunmuşsundur. Bu durumda belli sağlayıcılık niteliklerini sana verebilirim. Ee, geçmişte de hep söylediğim gibi bir ilişkide, özellikle uzun süreli ilişkide yüzde yetmiş alfa, yüzde otuz beta karakterde olmanız gerekiyor. Yani bir miktar sağlayıcılık vereceksiniz. Evrimsel psikolojide özellikle üç temel niteliği sağlamalısınız. Nedir bunlar? Güvenlik, ebeveyn yatırımı, sağlayıcılık. Yani maddi olarak tabii bu sağlayıcılık. Yani bu üçünü sağlamalısınız iyi kötü. Ama kadını dölleme sebebiniz bu nitelikleriniz olmamalı. Tamamıyla böyle bu niteliklerle bir kadınla birlikte oluyorsanız e, bu durumda ortada şöyle bir şey oluyor aslında. Bu kadın için sizin dölleriniz, spermleriniz hiç önemli değil. Başkasından da bunları yapabilir ama sizin bakmanızı istiyor demektir. Yani kötü gününde sadece onun yanında olan bir erkek olursunuz. Ee, bu kadına tamamen dediğim gibi karşı değilim. Fakat eminim ki bu abla geri geldiğinde hayır ben evde e, bunu bunu kabul etmem. Benimle birlikte olan erkek şunu şunu da sağlamalıdır diyecektir. Ya zaten bu kadının evli olduğunu sanmıyorum. Evli olsa herhalde böyle konuşmazdı. Hala bir şekilde erkeklerle demek ki flört ediyor diye düşünüyorum. Ya belki de etmiyordur. Öyle tahmin ediyorum sadece. Zaten feminen ve özellikle eril dişil dengeye dikkat eden ya da buna özen gösteren bir kadın olsaydı çoktan evlenirdi. Çoktan bir ilişkisi olurdu. Yani dediğim gibi bir şekilde ödeme yapabilirsiniz. Evet, kadının hesabını ödeyebilirsiniz.
Ama bu durumda mutlaka fiyat performans oranına bakmanız lazım. Yani her date'te ya da her çıktığınız kadınla diyelim mutlaka bu orana bakın. Çok fazla harcama yapıyorsanız o kadından cinsellik almalısınız arkadaşlar. Madem o kadını dışarı çıkartıyorsunuz, ilk beklentiniz o kadına uzun süreli ilişki sağlamak veya o kadından onay beklemek olmamalı. Siz belli şeyleri yaptıysanız almalısınız. Rica etmeyin arkadaşlar. Rica etmeyin. Talep edin. Madem bu kadar harcama yaptınız, o cinsellik sunulacak. Bu şekilde düşünün. Çünkü kadın da aslında istemeden bunu ifade etmiş oluyor. Siz nasıl parayı ödemeye mahkumsanız, yani onun gözünde zorundaysanız, o da size cinselliği vermek zorunda. Ne yapıyor da siz ona o yemeği ısmarlıyorsunuz? Ne zorunluluğunuz var da o yemeği ısmarlıyorsunuz? Onun ne özelliği var da siz onu ısmarlıyorsunuz? Ya bu durumda yani ya o kadının onay arıyorsunuz demektir ki böyle bir şey yapıyorsanız betasınız ve o ilişki gerçekleşmeyecek ki böyle bir ilişkide yaşamayın. Ya da arkadaşlar onun karşılığında onun da size bir şey sunması gerekecek. Tam olarak kadının orada size sunduğu şey ne? Güzel yüzünü göstermesi mi? Hani böyle kahve içersiniz, tamam ufak bir şeydir. Onu karşılarsınız. Tabii ki de onun karşılığında kadın size bir şey sunmak zorunda değildir. Yemek gibi önemli bir mevzuda size tam olarak ne sunuyor? Tam olarak neyin karşılığında sen bu yemeği ısmarlamak zorundasın diyor. Özellikle biliyorsunuz biz ilk çıkmalarda böyle pahalı yemekleri önermiyoruz. Yani zaten bir kadınla date'e çıktığınızda ilk seferinde kesinlikle çok harcama yapacağınız, yemek yiyeceğiniz bir yerlerde bulunmamalısınız. Bunun da en önemli nedenlerinden biri şu. Kadın o kadar yemek yedikten sonra, midesi dolduktan sonra bir kere ağzı kokacağı için ya da midesi dolu olacağı için sizinle öpüşmeyi, hatta sevişmeyi bile kabul etmeyecektir. Ve yemek gibi date'lerde, yemek gibi böyle ilk çıkmalarda diyelim, siz kadına bir şey sunarsınız. Kadın size bir şey sunmaz. Kadın sizi test eder. Kendinizi test ettirmeyin. Siz kadını test edin. Sizin beklentilerinize uyan bir kadın olup olmadığına o kadınla bir şeyler içerken karar verin. Ben kahve içmeyi bile önermiyorum ama kahve içerek yapabilirsiniz bunu en kötü ihtimal. Bakın değerli olan sizsiniz, unutmayın. Yani değerli olan sizsiniz. Ya da öyle olmalısınız. Ki değersiz bir erkekseniz, kendinizi o kadına beğendirmek istiyorsanız, zaten belli nitelikleri sağlamıyorsanız, yemek ısmarlasanız da ısmarlamasanız da birlikte olamayacaksınız o kadınla. Orada sizin ölçmeniz gereken, özellikle ilk buluşmalarda, kadında arzu var mı? Yani genuine desire var mı yok mu? Gerçek arzu var mı yok mu? Bunu gözlemlemeniz lazım. Bunun da en iyi yolu dediğim gibi kahve içmek olabilir. Alkollü bir ortamda, e, konuşmak olabilir. Pub olabilir, ne bileyim, bistro olabilir.
Ya da bar olabilir duruma göre. Kadın özellikle yükseleceği, rahat edeceği bir ortama götürmeniz sizin için daha iyi olur. Yemek çok kötü bir tercih. Sinema vesaire çok kötü bir tercih. Böyle yerlerde siz kadını test edemezsiniz. Kadın sizi test eder. Yani ona hizmet etmiş olursunuz. Ondan sonra da işte böyle der ki bunu ödeyemiyorsa ben bu adamla birlikte olmam. Sizce kriteriniz bu mu olmalı? Yani bir kadının sizinle yatıp yatmayacağına ya da sonraki e, date'in olup olmayacağına neden olan durum hesabı ödeyip ödeyememeniz mi olmalı? Evet, özetle söyleyeceklerim bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki podcast'te görüşmek üzere.